Vallahi bilmiyorum kuzen. İşin zor.
Ha bir de şöyle de bir şey var. Tolga da haksız biraz bence.
Haksız ve abartıyor değil mi?
Tabii canım tabii. Ya seni az çok tanıyan insanların parayı duyunca, görünce aklının şaşacağını, mala bağlayacağını bilmeleri gerekiyor.
Bana laf mı sokuyor?
Dalga geçiyor oğlum.
Ya bu ailenin para gözü ben oldum öyle mi?
Estağfurullah. Annemden sonra sen.
Yalnız madırım deyip geçmeyin. O şimdi burada olsaydı o parayı ne yap eder bulurdu.
Sobaya mı yaktılar tütüyü?
Aa evet.
Ya şu kadar güzel bir görüntü olabilir mi ya? İçimi ısıtıyor ya.
Bir şey diyeceğim. Acaba Fadır'ım parayı bulmuş gidip odun almış ol- bence olabilir. Fadır'ım. Fadır'ım. Ne yapıyor? Paraları mı buldun sen?
Ha buldum. Sobada yakıyorum.
Ne? Dur, ne yapıyorsun? Ne yap?
Lan dur lan dur. Şaka yapıyorum lan şaka. Allah Allah. Bulamadım daha paraları. Şu pilav arabasının sahibi arkadaştan gittim azıcık borç para aldım. Ömerlerle bize birer kova kömür aldım onu yakıyorum işte.
Bulsan yakarsın çünkü.
Bak ya. Oğlum sen kafayı mı yedin? Babaannenin mirasını niye yakayım ya?
Doğru, niye yakasın ki zaten mirası?
Amcam çok sağ ol. Da niye zahmet ettin?
Oğlum ne zahmeti ya abartmayın. Bir çay demlemiş. Mis gibi. Şimdi sobanın başında sıcak sıcak içeriz beraber.
Ay ellerine sağlık babacığım, içeriz.
Fıstığım, tatilde dinlenebildin mi?
Dinlendim abi. Ödevlerimi yaptım, amcam da yardım etti.
Oh! Ne âlâ memlekete. Ne güzel. Ben burada bayılacağım he birazdan. Para yok biliyorsunuz değil mi? beş yüz bin dolarımız yok.
Bana bak lan. Burada ayılıp bayılma. Git ötede bayıl. Benim canımı sıkma. Sen çay içiyor musun içmiyor musun onu söyle.
İçmeyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam içmiyorsan içme hadi.
Big Mother'ım nerede?
Çamaşır yıkamış. Makineyi bekliyordu. Onları asacakmış evde.
Tamam ben bir ona bakayım o zaman. Al kız tut şunu. Dikkat elini sıcak şuradan.
Monta gerek yok o zaman.
Aybike. Hadi kızım kalk çayları koy.
Bu aralar hep ben çay koyuyorum, farkında mısın?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.